Maç inanılmazdı. Bence şampiyonluk maçı olarak tarihe geçebilecek bir maçtı. Bu sezonun en önemli maçlarından biriydi. Çok heyecanlıydı. Yine Icardi ama bence maçın adamı kesinlikle Torreira'ydı. Okan Hoca'nın performansını çok iyi buluyorum. Zaten bir seri yakaladı. İnanılmaz bir seri. Tarihimizin en iyi serilerinden biriydi. Yaptığı mükemmel değişikliklerle de oyuna müdahale etti ve kazanmayı başardı.
Bugünkü maç çok zordu ama gene yendik onları. Sadece Okan Hoca'nın Emre'yi seçmesiyle bizi biraz zorladı ama gene mutluyuz. Icardi ne kadar hanıma küsse de her takıma barışık. Onu çok seviyoruz. İyi ki varsın Icardi. Maçın oyuncusu Torreira'ydı. Tek başına takımı sırtladı. Sağ olsun Icardi de iki golüyle bizi sevindirerek evimize gönderiyor. Şampiyon olacağız. Kafaya koyduk.
Okan Hocam her zaman zor mücadelelerin altından kalkmıştır. Bugün de hamleleriyle maçı kazanmayı bildik.
1-0 geri düştük, 1-1 yaptık. 2-1 geriye düştüğümüzde taraftarların hiçbirinde bir umutsuzluk görmedim. Herkes tam olarak Okan Buruk Hoca'ya güveniyordu. Çünkü bunu hak ediyor, 10'da 10 yaptı. Sezon başından beri de çok yerinde oyuncu değişiklikleriyle devam ediyor. Bugün de gördük. Şu an Türkiye Ligi'nde hiçbir hoca Sergio Oliveira'yı 75'te çıkarıp oraya Mata'yı alamaz. 4-4-2'ye dönemez. Buradan Okan Hoca'ya teşekkürler. Aşkın olayım diyorum.
Ben bugün Icardi'den bahsetmek istiyorum. Galatasaray'ın forveti. Icardi gerçekten inanılmaz bir karakter, inanılmaz bir futbolcu. Galatasaray forvetlerin vücut bulmuş hali. Bugün de iki gol attı. Gerekeni yaptı kral. Her zaman her daim Icardi.
Öncelikle Okan Hoca'ya gerçekten teşekkür etmek lazım. Çok sıkışık bir oyunu bile yerli yerli değişikliklerle açabildi. Ben Okan Hoca'yı bu kanalda yaklaşık bir 6 hafta önce eleştirmiştim. Ama tüm eleştirileri geri alıyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Icardi baş tacı, Torreira da kalbimizde.
Bugün çok önemli bir galibiyet aldık. Şampiyonluk yolunda cidden önemli bir galibiyetti. Evimizde oynarken geriye düşmemize rağmen tepki vermemiz çok kıymetliydi bence. Okan Hoca'nın değişiklikleri bence oyuna çok iyi etki etti. En zorlandığımız maçlardan biriydi bu seride. Yani Fenerbahçe maçından daha çok zorlandığımızı söyleyebilirim. Taraftarın gücüyle beraber kazandık. Maçın oyuncusuyla alakalı yani zaten alıştık. Hani bizimle kalmasını istiyoruz. Onu çok seviyoruz. Onu en çok seven biziz, hiçbir yere gitmesin.
Kim?
Yani Icardi tabii ki.
Icardi!
It was an amazing game. Emre, come on man, come on. You have to play <laughs> better, man. 2 goals. But hey, Icardi, change the game. Gomis change the game. Amazing play. Champion, champion.
En büyük Icardi!
Maç başlarında korktuk aslında, korkmadık değil. Ümraniyespor'u hafife almamak gerekiyordu. Küçük takımları hafife almamak gerekir. Ama iyi oynadık. Tüm futbolcularıma tebrik ederim. Çok azimli bir şekilde oynadılar ve kazandık.
Yani bu maç gerçekten çok zorlandık. Yani lig sonuncusu bize karşı böyle oynuyorsa ben anlayamadım. Ama sürekli Icardi. Icardi baba. Torreira da çok güzeldi. Allah'a şükür inşallah şampiyonuz bu sene.
Öncelikle maçtan önce 4-5 tane atarız diyorduk. Ama ne yazık ki zorlandık. Ama hiçbir zaman umudumuzu kaybetmiyoruz. Çünkü bizde Icardi var. Icardi her şeyimiz. Yine 2 gol attı. Teşekkür ederiz ona. Ama maçın oyuncusu Torreira'ydı. Onu yani gerçekten çok seviyorum. Efsane bir oyuncu. Efsanemiz olacak gibi. Torreira ve Icardi maçı aldı. Ümraniyespor'u da tebrik ederim. Bizi çok zorladılar. Ama biliyoruz ki Galatasaray yine kazanacaktı yani. Güzel bir galibiyet aldık. Bir de taraftar çok önemli. Bugün çok ateşli taraftar. Gerçekten taraftarın gücüyle kazandık maçı.
Ben pazar gününü düşünüyorum. Sıra Abdullah Avcı'ya da gelecek. Son maç olacak kendisi.
Maçın adamı kesinlikle Torreira. Icardi 2 gol attı ama Torreira maçın her yerindeydi. Bazı pozisyonlarda kafasıyla diziyle girdi, topları aldı. Onu çok seviyoruz. Icardi yine bugün 2 gol attı. Keyifle evimize gideceğiz.
Ben Konya'dan geliyorum ve maçta gerçekten çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarı biraz modum düştü ama ikinci yarıda çok mutluydum. Icardi penaltıyı attığında mutluluktan ağladım.
Icardi!
<laughs> Çok güzel bir maçtı. Ben maçın adamının Torreira olduğunu düşünüyorum.
İyi bir maç yaptık. Çok güzel geçtiğini düşünüyorum. Şampiyonluğa gideceğimizi düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu çok seviyorum ama bugün çok iyi oynayamadı. Ama biliyorlar ki Kerem Aktürkoğlu çok güzel oynuyor.
Çok zor bir maçtı. Sonuncu Ümraniyespor'a karşı oynadık. Ama bileğimizin hakkıyla kazandık. Bütün takımı tebrik ediyorum. Özellikle hocamızı tebrik ediyorum. Hepsinin arkasındayız. Özellikle Torreira'ya parantez açmak istiyorum. Bütün yüreğini koydu. Çok güzel oynadı. 2 gol atmasına rağmen maçın adamı maalesef Icardi olmadı. Maçın adamı Torreira oldu ama Mauro Icardi. Herkes taraftar 100'er lira koysun, Icardi'yi alalım. Olmadı 200'er Icardi. Abi alalım adamı ya, alalım.
Galatasaray kazandığı için çok mutluyuz. Ultra Aslan grubu olarak, taraftar grubu olarak tekrardan Galatasaray'a başarılar diliyoruz. İnşallah Rabbim pazar günü bize Trabzon maçıyla farklı bir galibiyet kazandırır ve bir şampiyonluğumuzu taçlandırırız. Ve ben burada Dursun Özbek'e çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Ben asgari ücret çalışan bir adamım. Benim bir aylık asgari ücretim Icardi'nin bonservisine gitsin. Ama lütfen Icardi'yi alalım.
Abi ben buradan Erden abiye bir şey diyeceğim. Abi ne yap ne et, Icardi'yi al. Hepimizin cebinden çıksın para. Galatasaray'a destek ol kampanyası aç. Buradaki bütün taraftar Icardi için para verir. Ona da çok teşekkür ederiz. Galatasaray'ın hep arkasında durdu. Ondan da Allah razı olsun. Buradan Lucas Torreira'ya da sesleniyorum. O da bugün maçın adamıydı. Icardi 2 gol atmış olabilir ama Torreira bugün daha ayrıydı onun yeri.
Buradan yönetime ve Okan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Öyle bir takım kurmuşlar ki 2-0'da geriye düşsek her türlü kazanacağımıza emin bir şekilde ilerliyoruz. Yani taraftar hiçbir şekilde modunu düşürmüyor. Mükemmel bir takımımız var. Buradan Torreira ve Icardi'ye çok teşekkür ediyorum. Yani olağanüstü oynuyorlar ve Galatasaray Sözlüğü takip etmenizi istiyorum.
Öncelikle Okan hocamıza tebrik ederim. Bu galibiyeti bize armağan etti. Ligin sonuncusuyla oynamak zor bir maçtı. Hangi Kredi Ümraniye'yi de tebrik ederim. Biz kimlere para verdik? Icardi'ye para veremeyecek miyiz?
Çok güzel bir maç oldu bizim için. Çok güzel bir hikaye geçti. Yıllar geçse de asla unutmayacağımız bir maç. Tıpkı Mitroğlu'nun Kasımpaşa'ya attığı gol gibi asla unutmayacağız Icardi'nin bu golünü. Belki senenin en büyük maçı, kırılma noktası olabilir. Yarın Adana Demirspor Fenerbahçe maçı var. Bu maç bizim için çok önemliydi. Çok başarılı geçirdik bu maçı. Icardi ve Torreira'ya değinmek istiyorum. Icardi ve Torreira insanüstü performanslar oynuyor. Süper Lig'in çok çok üstünde performans oynuyor. İkisine de tebrik ederim. İkisi de iyi ki Galatasaray'da, iyi ki bizimle.
Öncelikle takımımız bugün çok güzel mücadele etti. Mağlupken de güzel pres yaptılar. Ön sahada rakibi daralttılar. Galatasaray'ın yenilmesini bekleyen çok insan vardı. Belki bunun için dua bile ettiler ama başarılı olamadılar. Sezon sonunda inşallah Allah izin verirse şampiyon olacağız.
Sözün bazı köşe yazarlarına maçlar başladığı zaman Okan Buruk takımın başına geçtiğinde ismini vermeye gerek yok, herkes biliyor zaten. Bir tarafta Şenol Güneş, bir tarafta Abdullah Avcı, bir tarafta Fenerbahçe'nin o dedesi Jesus. Dediler ki Okan Hoca'yı yerler. Okan Hoca'ya prim yok. Okan Hoca'yı yer bitirirler. Bu takımdan bir şey olmaz başta. Çok erken konuştuklarını düşünüyorum. Şu anda 11. galibiyetimizi aldık. Burada Okan Hoca'nın çok büyük payı var. Hani bazı maçlarda bugünkinde mesela Kerem'i daha önce oyundan alması gerekiyor ama bence çok iyi okuyor maçı. Fatih Terim'in yani evladı gibi. Fatih Terim'den bayrağı aldı ve devam ettireceğini düşünüyorum. İnşallah bu sene geçen yıl avarajla kaybettiğimiz şampiyonluğu bu sene Okan Hoca ile beraber kazanacağımızı düşünüyorum.
Güzeldi. 2 golü Icardi attı. Maça giremedim ama olsun. Yine de gol attığını biliyorum ama önümüzdeki maç gireceğim.
Erkek sözü gireceğim.
22. haftadayız. Bundan 10 hafta, 10-15 hafta önce Galatasaray birkaç yenilgi, Alanya'ya berabere kaldığında falan bizim insanımız çok çabuk vazgeçiyor bazı şeylerden. Yani hemen İmparator Fatih Terim, hemen Okan Buruk gitsin lafları çok ettik. Edenler oldu. Ben burada şunu savundum. Yani biraz sabretmemiz lazım. Yeni bir kabuk değiştiriyoruz. Takım yenilendi, hoca yenilendi. Hocaya da sabır göstermek lazım. Ama sonuçlarını gördük. Sabrın sonu selamet oldu yani. Hani aldığımız neticeler ortada. Kaç tane üst üste rekor kırdık. Yani bu ötesi var mı? Fatih Terim bile kıramadı böyle bir rekoru. Yani yaşatamadı bize. Ama bu şunu doğurmasın bizde. Yani biz her maçı yenecek, evet inanca sahibiz. Oyuncularımız bize bunu gösteriyor ama yani Trabzon maçına daha rahattım ben. Yani daha rahat çıkarım. Fener maçına daha rahat çıkarım. Yani Ümraniye maçı daha riskli bizim maç için. Çünkü lig sonuncusunun vermiş olduğu hava biraz kolay kazanırız. Rahat oynarız. Zaten ilk yarıda bunu gördük yani. Oyuncular da rahattı. Yerine de olsa yeneriz diyordu. Belki havanın soğukluğu. Tribünde destek, yani bu maç deplasman da olsa biz bu maçı yenilirdik. Yani saçma sapan goller yedik. Yani tamam galibiyet alırken mutlu olalım ama eleştirimizi de yapalım. Yani ben birçok arkadaşım oyuncu değişikliklerinin yani iyi olduğunu söylüyor ama bence çok geç olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Oliveira'da bu maç çok fazla sorumluluk almadı. Torreira çok iyiydi. Icardi zaten iyi. Yani ben her hafta söylüyorum. Bundan 5 hafta 10 hafta önce de söyledim. Geçen hafta da söyledim. Icardi'ye top atılırsa Icardi atar. Yani bu adamı 18 içinde atacaksın. İstediği gibi atacaksın. Bu antrenmanları yapacaksın. Adam kaliteli. Yağmurda, çamurda, yaz ayı demeden, kış ayı demeden vefalı gerçek Galatasaray taraftarı geliyor. Az önce burada bir aile gördüm. Konya'dan gelmiş. İşte biz bunları istiyoruz. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak bunu istiyorum. Yani kalkıp da 300 liralık bileti şu an Trabzon maçının biletleri kara borsa. Şu andan kara borsa. Yani 3500-4000 liradan aşağı yok. Biz buna yakışmıyor. Yani biz öncelik etmeyiz. Türkiye'de her şeyin önceliğini Galatasaray yapmıştır. Galatasaray taraftarı yapmıştır. Kara borsayı da bitirecek Galatasaray taraftarıdır.
Icardi'ye ve bu mükemmel Galatasaray taraftarına.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım aşkın olayım.